Hoş geldiniz.
Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, FETÖ'nün darbe girişiminde bulunduğu on beş Temmuz gecesi İzmir Narlıdere Kutlu Yalvaç Camisi'nde selam okuduktan sonra üç kişi tarafından darp edilen ve sonrasında Devlet Övünç Madalyası ve Gazilik Beratı alan emekli müezzin Mehmet Kuzgun'u evinde ziyaret etti.
Sevdim.
Bu mahalleyi sevdim.
Bu mahalleyi sevdim ben. Bu, iyi sevdim. Burada ablası da buraya yakın buranın. Yani
Kaymakam Kantay'a Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Feridun Gülgeç de eşlik etti. Ziyarette konuşan Kaymakam Kantay, Kuzgun'a olan şükranlarını dile getirdi.
Hocamıza dönük hain üç dört tane el parke taşlarıyla hocamızı haberi olmadan sırtına vurmak suretiyle yaraladılar. Kendini kaybedene kadar hocamızı darp ettiler. Uzun süre tedavi gördü. Çok şükür bugün iyidir kendisi. Nice sağlıklı yıllara Allah sizlere zeval vermesin.
on beş Temmuz gecesi darp edilen müezzin Mehmet Kuzgunsa Kaymakam Kantay ve beraberindekilere ziyaretleri için teşekkür ederek o kara geceyi anlattı.
beş yıl önce on beş Temmuz'da bizi Cumhurbaşkanımız ve müftülerimiz aradılar. Memleketimizde darbe olduğuna söylediler. Biz de camilerimize koşturduk, gittik ve camilerimizde selalarımızı verdik. Selalarımızı verdikten sonra üç beş kişi geldiler. Bu darbe olacak dediler. Bas bas bağırdılar. Biz de bu darbe olmayacak diye tekrar yeniden selalarımızı verdik. Tabii kaldırım taşlarıyla bizi büyük darbe ittiler. Yani bizi her tarafımıza simsiyah çürük olacak şekilde şey yaptılar.
Kuzgun, bu vatan için, millet için, bayrağımız için kanımızın son damlasına kadar vermeye hazırız dedi.
Cenab-ı Allah bizi bir daha bu tekrar on beş Temmuz darbesi göstermesin. Kanımın son damlasına kadar vermeye hazırım. Bu vatan için, millet için, bayrağımız için, sancağımız için, namus ve şerefimizin için. Yani vatanımızdan bir karış toprak bile vermeyiz. Biz kanımızın son damlasına kadar vermeye hazırız şu anda.